Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir oyundaki önemli anlarımızı göstereceğiz. Bu çok iyiydi bu tur. Şu anki aldığımız adamın buz diyarı ve sarı mumyası vardı gördüğünüz gibi.
Buradan güdümlüyü çaktık.
Bu mükemmeldi. Bu düştü burada. Sonra öldü. Sonra burada yatalım biraz. Burası yattığımız yer büyük ihtimalle. Yok bu. Bu da efsaneydi. Bu da çok sekti. Sonra kayanın arkasına geçtim. Sekmesi için aşağı doğru çekmeye başladım. Bu adam direkt öldü. Bu bölümde üçüncü olduk zaten. 4 kişi kalmıştı. Bu son aldığımız killdi. Bence güzeldi ama birinci